Lübnan'da ekonomik kriz şiddetini artırırken savunmasız halk yaşam mücadelesi veriyor. UNICEF tarafından yayınlanan yeni bir rapora göre hamileliğe bağlı komplikasyonlar nedeniyle hayatını kaybeden kadınların sayısı üç yılda neredeyse üç katına çıktı.
Lübnan'da ekonomik kriz şiddetini artırırken savunmasız halk yaşam mücadelesi veriyor. UNICEF tarafından yayınlanan yeni bir rapora göre hamileliğe bağlı komplikasyonlar nedeniyle hayatını kaybeden kadınların sayısı üç yılda neredeyse üç katına çıkarken doktorların yaklaşık yüzde kırkı ve ebelerin yüzde otuzu ülkeyi terk etti. UNICEF, sağlık çalışanlarının ülkeyi terk etmesinin hizmet kalitesini düşürdüğünü açıkladı. Lübnan Ulusal Anne Güvenliği Komitesi Koordinatörü Faysal Alkak, iki bin yirmi birde Covid on dokuz virüsünün Delta varyantı nedeniyle hamile ölümlerinin büyük oranda arttığını, artışın arkasında ekonomik krizin de bulunduğunu söyledi. Krizden etkilenen savunmasızlar arasında özellikle Lübnan'a kaçan Suriyeli mültecilerin olduğu açıklandı. UNICEF, mülteci çocukların üçte birinin Ekim iki bin yirmi bire kadar sağlık hizmetlerine erişimi olmadığını söyledi. Ayrıca değerlendirmeye alınan dört ilde mülteciler arasında iki bin yirminin ilk çeyreğinde yeni doğan ölümleri çarpıcı bir şekilde arttı. altı milyon nüfusa sahip Lübnan, bir buçuk milyon Suriyeli mülteciye ev sahipliği yapıyor. Ekonomik sıkıntılar arasında Lübnan hükümeti geçen hafta ülkede artan ekmek kıtlığını geçici olarak çözmek için on beş milyon dolar ödemeyi kabul etti. UNICEF raporunda Lübnan para biriminin aşırı değer kaybetmesi nedeniyle ulaşım ve hizmet maliyetlerinin yükselmesinin, yakıt ve ilaçlara yönelik sübvansiyonların çoğunun kaldırılmasının sağlık hizmetlerini birçok kişi için karşılanamaz hale getirdiğini vurguladı.